Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde buyuruyor. <clears throat> Utanmıyorsan dilediğini yap. Ne demek? Bunun ters manasını düşünelim. Dilediğini yapıyorsan utanmıyorsun demek. Dilediğini her şeyde ben özgürüm, istediğimi yaparım diyen hayasızca bir hayata tutunmuş olur. Çürük bir hayat. Utanmıyor demektir. Utanmıyorsa bir insan, bir de şu manası vardır. Utanmıyorsa bir insan dilediğini yapar. Artık utanmadığı için, hayasız olduğu için, yani ondan her tür şey yapması beklenir. Ondan kaçın demektir. Sonra bir başka hadisi şerifinde Allah'tan hakkıyla haya edin buyuruyor. Dünyadaki bu iffetsizlik, çıplaklık, hayasızlık, bunun sonucu insanoğlunun aile toplumunda ahlakı bozan bir neticeye vardırıyor. Nesillerin bozmasına götürüyor. Zinanın yaygınlaşmasına götürüyor. Ahlaksızlık ve her türlü pislik o çıplaklıktan, o iffetsizlikten, hayasızlıktan doğuyor. Ve maalesef dünya, başta kendi ülkemiz, burada yaşadığımız için kendi ülkemizden muzdarip olduğumuz bu durum, görüyoruz ki bu hayat tarzına, bu sefilce bir hayat. Çünkü zina hiçbir toplumda meşru görülebilecek, mazur görülebilecek bir ahlak veya bir tutum, davranış değildir. Her toplumda aile müessesesini görürsünüz. Aile demek zinanın olmaması demek, zinanın kötü olduğu demektir.
Dolayısıyla böyle bir harekete, böyle bir hayata göz yummak nesillerin bozulmasına sebep oluyor. Ve bu şekilde göz göre göre nesiller iffetsizliğe, hayasızlığa alıştırılıyor. Allah korusun. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ümmetimden öyle kadınlar olacak ki giyinik oldukları halde çıplak gibidirler. Başlarını deve hörgücü gibi yaparlar, süslerler. İşte onlar cennetin kokusunu dahi alamazlar buyuruyor. Oysa cennetin kokusu ta şuradan şuradan duyulur buyuruyor. Şimdi hayasızlık cennetin kokusundan mahrumiyettir. Bakın bu hadis-i şerife göre, değil mi? Zaten çıplaklık dedik ya cennetten çıkarılmaya sebep. Alametiydi onun. Değil mi? Şimdi bu hadis-i şerife göre baktığımız zaman cennetin kokusundan mahrumiyet. O zaman haya ve iffet de cennetin kokusudur. Burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bakın çıplaklıktan bile bahsetmemiş. Süsleme, dışarıya karşı süslenme, başkalarına karşı saçını, orasını, burasını boya badana yapıyorlar ya bir de yüzlerini falan. Böyle yapıp insanlara kendini şirin, güzel göstermek, Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şerifine göre cennetin kokusunu dahi alamazlar buyuruyor. Yani giyiniktir. Ama giyinik olduğu halde sadece süslenmiş, dışarıya karşı süslenmiş bakın. Kocasına karşı değil bakın. Bunu bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bu hakikatine göre cennetin kokusunu dahi alamazlar buyuruyor. Peki çıplaklık nasıl olur? Çıplaklık olmadığı halde sadece süslenmek böyleyse çıplaklık nasıldır Allah bilir. Allah korusun.
İşte hayasızlık cennetten mahrumiyete sebeptir. Böyle tehlikeli bir yoldur. Bugün moda adı altında teşhir edilen her kıyafet, her Müslüman için, erkek ve kadın için her kıyafet bu hadis-i şerifin ışığında tekrar yeniden okunmalıdır. Hangi elbiseyi giyiyorsanız, nasıl süslenecekseniz, nasıl tıraş olacaksanız bu hadis-i şerifi göz önünde bulundurun. Çıplaklık cennetten kovulmanın ilk işaretiydi. Haya ise cennete geri dönüşün anahtarıdır. Cennetin kapısının anahtarıdır. Bugün bize düşen şeytanın bu tuzağını görmek, iffeti ve hayayı kendi hayatımızda her zaman koruma altına almaktır.